Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar ben daha yeni okuldan geldim. Abimle bugün 2 3 4 player oynuyoruz. Siz de bu oyunu yükleyebilirsiniz. Gerçekten çok güzel bir oyun arkadaşlar. Ve şimdi başlıyoruz. Abi önce ben o oyunları seçeceğim. Tamam? Tamam. Gidiyorum. Tıklıyorum. Arkadaşlar bu 3 tane oyun seçiyor ama bu 5 tane oyun seçiyor. Ve gözünü kapat abim. Seçiyorum. 1 2 3 4. Bu oyuna da gelsin arkadaşlar. Gerçekten bu oyunları oynamak çok kolay benim için. Arkadaşlar tableti aşağıya koyduğumuz için çok ses gelebilir. Gel bakayım abicim. Canım abicim. Seni bugün bir her yerinden avlayayım da gör. Sıyırdı arkadaşlar. Oo.
Kazandım. Arkadaşlar kırmızı olan kardeşim, mavi olan da benim. Buraya koyalım.
Arkadaşlar bu da şöyle bir oyun. Böyle seçiyorsun. Böyle gidiyorsun. Mesela ben çok küçültmek istiyorum. 75 puan.
75. Bana bakın, çok fıstık gibi 100 puanı tutturacağım. 100 arkadaşlar, kesinlikle 100.
Cort.
Hadi be, ben de 75'i tutturdum. Bakın tam ortasından.
Bitme sen. Heh.
25, 50, 75, 150 ve 100 var arkadaşlar. 25, 50, 75, 150, 100 puanlarımız var. 150'yi tutturacağım. İnanmasanız da şu an 150'yi tutturacağım.
Evet, tutturursun. Cort.
Hadi be. Ben de 50'yi tutturdum arkadaşlar. Eşit gidiyoruz ve ikimiz de kazandık.
Bitti. Tebrikler.
Görüyorsunuz arkadaşlar, çok güzel.
Eğer arkadaşlar abime kışkırtma gelmesini beklemek istiyorsanız kanala abone olun ve diyen kışkırtma yap kardeşini ve ben durdurdum. Ben hızlı durdurdum arkadaşlar.
Ve ben kazandım. En yüksek puanı tutturan kazanıyor arkadaşlar. Bu oyunda tabii ki de ben 6 oldum. <laughs> Evet. %40'a ben kazandım arkadaşlar. Gene kazandım. Kardeşim 2, ben daha 8 oldum. Aramızda 6 puan fark var.
Ve bu son oyun.
<laughs> Hoş geldin evime.
Hoş bulduk.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bu oyunun beceri ister.
Siz de Google Play Store'dan bu oyununuzu indirebilirsiniz. Ve kazandım. 10 puan oldum arkadaşlar. Kardeşim daha 2. 10 puanımı aldım. Çıkma oyundan.
Arkadaşlar oyundan çıkıyoruz. Başka oyunlar da oynayacağız.
Evet.
Şimdi ne oynayalım sizin için bir Dünya Süper Lig oynayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bildiğiniz gibi abim bilir anca ben Dünya Süper Lig'in hastasıyım. Çok güzel oynarım. Abi çok güzel oynamam mı?
Evet.
Arkadaşlar sesini kısım, çok sesli çünkü. Biraz oyna. Ve direktmen ben kupaya gideceğim.
Arkadaşlar bu arada da kardeşim bir maç yapacak Dünya Süper Lig'den. Ondan sonra da videoyu kapatacağız.
Arkadaşlar belki de ben bu... Arkadaşlar ben sizin için dünya şampiyonu olacağım arkadaşlar. Burada grubumuzun bu tam 3. ya da 2. maçı.
Bir maç yapacağız, bitireceğiz arkadaşlar. Diğer videolar da Dünya Süper Lig videoları da gelecek.
Arkadaşlar şimdi ben hepsini tamamlamak istiyorum. Bu kupanın hepsini tamamlayacağım. Luis Suarez. Suarez gidiyor. Suarez. Suarez. Ama defans karşılıyor. Suarez tekrar aldı. Suarez yine defans karşılıyor. Edinson Cavani. Cavani topu Zagayev'den aldı. Cavani top kaybetti sandı. Cavani içeriye girdi, olmadı. Cavani defansa takıldı. Yani kaleciye takılsa. Arkadaşlar ve bu benim en iyi oynayışım. Arkadaşlar sizin için büyük oralardan bir uzaklardan şut deneyeceğim. Ve gidiyorum Luis Suarez. Luis Suarez ceza sahası içine girdi. Luis Suarez kaçırdı Edinson Cavani tam. Önüne gelmek istedi ama tam önüne gelemedi.
Evet arkadaşlar, çok güzel bir gol sevgili seyirciler. Çok çok ama çok güzel. Filer Semedov attı. Alex Miranchuk kaptırdı topu Luis Suarez. Luis Suarez. Luis Suarez. Luis Suarez.
Ve tekrar topu bıraktı Luis Suarez diyor. Luis Suarez. Luis Suarez. Arkadaşlar bu da sizin için.
Arkadaşlar abim az önce dedi ki bana kafa tutuyorsun. Arkadaşlar eğer siz de kafa topu 2 yükleyin. Kafa topu 2 yükleyin arkadaşlar. Bana arkadaşlık isteği götürün, sizinle bir temiz bir maç yaparız. Arkadaşlar bence kararım da bu videodan sonra canlı dersimize video çekip videoyu kapatacağım.
Allah sen de şunu.
Arkadaşlar çok özür dileriz. Ah be arkadaşlar. Arkadaşlar ben de bu oyunu çok iyi oynarım.
Evet arkadaşlar, sonraki maçta canlı derslerimiz olduğu için kapatacağız videoyu.
Abi zaten ben söyledim. Oo, çok sert bir müdahale. Sen oradan bana ne atarsın? Helal be Muslera. Güzel arkadaşlar topu Muslera. Tam Edinson Cavani loop diye geldim. Cavani, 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 Cavani 4-1 oluyor. Rusya eziliyor.
1-0'dan 4-1 çok güzel.
Arkadaşlar ben size bu oyunun hastasıyım diye demiştim. Korner mi arkadaşlar, bakıyoruz. Not girdi. Hop. Bakayım arkadaşlar. Top gelmemiş. Arkadaşlar bazen de Dünya Süper Lig bunu anlamıyor da olabiliyor. Top dışarıdan gidiyor. Faul yok arkadaşlar. Topa müdahale. Böyle öne gidiyor. Ben onun için pozisyonlara bakıyorum tıkır tıkır. Müthiş bir müdahale. Topu artık çok uzaklaştırdık arkadaşlar. Vay, kaleciye kadar nasıl gidiyor? Ve maç bitti. Arkadaşlar sonraki videolarda görüşürüz.
Abone olmayı unutmayın.